Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Murat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Et Adam oynayacağız. Bugün videosunu çekmediğim halde oynadım. En kolay modda, hatta Easy'de oynadım. Bitiremedim ama bitirmeye çok yakındım. Sadece bir penseyi bulamadım. Penseyi de bulsaydım oyun garanti bitmişti. Bugün Extreme değil, Ghost değil, Easy ya. En kolayında zorlandım. En kolayını bitirmeye çalışacağım. Arkadaşlar eğer Easy'de bitirirsem normal, normalde bitirirsem hard, hard'da bitirirsem bir kere sizin hatırınıza bu oyunu Extreme modda oynayacağım arkadaşlar. Bu da benden size bir söz olsun arkadaşlar. Bayağıdır video atamıyorum arkadaşlar. Tableti elime çok almıyorum Stick War Legacy ile atayım diye. Telefondan da çok fazla oyun oynamıyorum arkadaşlar ama bugün bir Mermaid Et Adam oyununu bitirmeye çalışacağım. Eğer bitiremesem bile arkadaşlar, bitiremesem bile amacımız bu oyunda sizleri bu oyunda eğlendirmek arkadaşlar amacım. Bakalım ne var ne yok buralarda. Bu gelsin, et adam bize bir şey yapamaz öyle kolay kolay. Şöyle bir aşağı inelim. Dış kapı anahtarı burada mı? Evet. Burada. Anahtarın burada olması beni şahsen mutlu etti. Biraz parlaklığı açalım. Şarjımız gidecek ama arkadaşlar olsun. Şöyle birazcık parlaklık açık olsun arkadaşlar. Parlaklık açık olmadığını inanın ki bir şey göremiyorum. Eğer Mermaid tarafından öldürürsek domuza yakalanmayalım diye şey yapacağım. Bunu onun için buraya aldım. Burayı böyle açabiliyoruz. Gördü. Evet, adam bizi gördü. Amacım bugün burada bu oyunu bitirmek. Her ne kadar bitiremesem bile oyunda bir hedefim var, amacım var ve amacıma ulaşmak istiyorum dostlar. Aa, Hammer. Arkadaşlar bakın, alırken konuşamadım derken evet adam. Heh. Kamerayı kıralım buradan. Hammer bize lazım olur diye hemen kapının dibine atıyorum. Her bize lazım olacak eşyaları kolaylıkla bulmam için arkadaşlar hepsini aynı yere atacağım. Eşyaları arayalım.
Evet, adam aynı yerde ya. Saklanalım. Allah gördü mü? Allah kahretsin, görmüş be. Olsun, kapıyı açtık ya arkadaşlar. Bize çok zorluk çıkartan bir şey olmaz. Ama tek sıkıntı da domuz ha. Domuz. Bak ayak sesini görüyoruz bu domuzun ya. En sinir olduğum şey ya bu oyundaki. Arkadaşlar bak ben bitirmeye çok yakındım. Fotoğraf makinesini buldum. Ondan sonra başka. Ana Allah Ay, Allah domuza yakalanmadan yaptık ya, tam domuzun önündeydim ha. Ah, pense. Lazım olacak bir şey. Ama domuz oradayken oraya gitmem çok zor be. Evet evet, zor. Birazcık zor ama yapacağız. Bunu bulmam iyi oldu. Her bulduğum şeyin yerini unutmayın diye her bulduğum eşyayı kapının önüne doğru açacağım arkadaşlar. Ses duydu bakalım, gitsin bakalım ne var ne yok orada. Bizi gördü de hiç yani değişen bir şey olmayacak yani, onu bilsin. Bunu bulduk. Bu neymiş, neyin nesiymiş. Burada bize gereken bir eşya yok.
Where are you, little mouse?
Kapıya takılmayak, en sinir olduğum şey. Allah bir daha ölmeyek şuna ya. Deminki tur. Gelsin bakalım, biz buraya saklanak. Ya deminki tur çok iyiydi. Fotoğraf makinesini buldum. Penseyle şeyleri kestim.
I got you.
Çoğu şeyi başarabildim ama yapamadım. Bugün sizlerle birlikte amacım bu oyunu bitirmek, sizi eğlendirmek, mutlu etmek gibi bir amacım var. İnşallah amacıma ulaşacağım bugün. Ya Allah. Yine mi gördü ya? Yine gördüyse söyleyeceğim bu kez.
Where are you, little mouse?
Abi hiçbir şey yapmadan 6 dakika olmuş be. Ben bugün bu oyunu bitiremem arkadaşlar. Ama sizi eğlendiririm. Yarın da Psikopat Hunt videosunu atmayı düşünüyorum. Ondan sonra da arkadaşlar ne atarım? Bir Granny videosu daha atmayı düşünüyorum. Bir de Hello Neighbor atmayı düşünüyorum.
Aha, aradığım şey. Aradığım şey bak. Bu bana yardımcı olacak. Gelsin et adam bir gelsin. Arkadaşlar bazı video bölümlerinde video durdurma ihtimali yüksek. Hadi gel lan, ne olur gel. Şimdi buradan gidelim. Silahı alacağız. Bir et adamı vuracağız. Burada almam gereken bir kod var, eldiven var. Şimdi orada kamera yok ya. Et adam bize çok zorluk çıkarmaz kamera olmadığı için ama domuz belki çıkartabilir. İnşallah domuzu da atlatabiliriz. Amacım 15-20 dakikada bu oyunu bitirmek sizlerle birlikte. Bak burayı da açtık. Şimdi penseyi alacağız. Bugün Mirmeyat'ın yaptığı bütün suçları o polise anlatacağım Mirmeyat. Kaçarın giderin yok dostum. Kusura bakma. Kapıyı kapatalım. Burayı da mı keseceğiz acaba ya? Gördü. Sıkıntı yok. Bir gerektiği yerden her türlü fake yağdırırız buna. Bakın zorluk çıkarmadı bize. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu oyunda bir amacımız daha var. İnşallah o anahtar buradadır. Buradaysa oyunu yarı yarıya bitireceğiz. Oh be, buradaymış. Şimdi sevgili arkadaşlar, anahtarımız şurada bir kalsın. Bakın burada gördüğünüz kısımda fotoğraf makinesi çıkıyor. Onu bulmak için de anahtara ihtiyacımız var. Anahtar da burada gördüğünüz anahtar. Buradan bu fotoğraf makinesini alıyorsunuz. Şimdi oyunu bitirmem için kaç eşya kaldı sevgili dostlar? Daha birkaç tane daha eşyam var. Elektriği kestik. Elektriği kestik. Çivilerle gerekli şeyleri yaptık. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Bir elektrik yeri daha.
Where are you, little mouse?
Şimdi o elektriği kestim. Tornavida gibi şeyle. Bir dakika.
I got you.
Silah nerede? Silah buradaysa Mirmiyat'ı bir bayıltalım ya.
I think I heard a noise around.
İşine bak Mirmiyat, boş yapma. Bizim işimiz var. Daha sonra görüşeceğiz zaten. Seni polis amcaya ben tutacağım. Amacımız yarım saat olmadan, 20 dakika olmadan bu oyunu bitirmek. Ya bak elektriği kestim. Abi şimdi bu elektriği nereden keseceğim? Ananı... Amına tövbe tövbe ya. Domuza bak ya. Beni görebileceği yer burası mıydı ya? Arkadaşlar bir beklesenize ya. Ben bu oyunu durdurayım. Bu oyunu biraz bitirmeyi öğreneyim bazı eşyaları. Siz bekleyin. Arkadaşlar gerekli videoları izledim. Tamam, domuz şey yapabilir, bizi öldürmüş olabilir. Bu kez silah mermilerinin yerini de biliyorum. İlk önce Mirmiyat'ı vuracağım. Sonra da gelip bu domuzu vuracağım. Domuz görecek sonra gününü. Haydi be domuz gel. Dışarıda görseydi beni 50 kere gelirdi. Geliyor. Şimdi o silahı alacağım. İlk önce bunu ben bir vurayım. Gir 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 gir. <gasps> Ya abi şundaki hıza bak ya. Ulan bekle, seni öldürmezsen bana da Murat demesinler. Zaten son gece. Sen bekle oğlum, sen bekle. İlk Mirmiyat'ı vurup sonra seni vuracaktım ama şimdi kararımı değiştirdim oğlum. Sen bekle oğlum sen. Ulan sen bekle lan. Ulan sen bekle lan. Seni vurmazsan bana da Murat demesin. Şerefsiz domuz orada. Lan seni silahla vurmazsan bana da Murat demesinler oğlum. Sen bekle. Ve silahı var. Oha silah da burada lan. Allah, bu da son mermi be. Yok lan, bir tane daha varmış. Gel bakalım buraya gel. Gel sen benim iki canımı al, gecemi son geceye düşür değil mi? Sen bekle. Nerede lan o? Nerede lan o? Neredesin lan? Abi oha!
Evet arkadaşlar, hazır ölmüşken şu şeyi de görün.
Oops. It seems like you've lost something, right?
Adamın bize ettiği işkenceyi, ayağımızı kesti. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ben zaten dedim bu bir deneme olacaktı, bitiremezdik ama her şeye rağmen bitirmeye çok yaklaştım arkadaşlar. Bitiremedim, sağlık olsun. Ama bir sonraki versiyonda bitireceğim. Bundan sonraki videomda Scary Teacher olacak. Ondan sonra bir kafa topu veya Stick War Legacy açacağım. Ondan sonra Evil Kid, katil oyun çocuğu videosunu açacağım arkadaşlar. Yani eğer ki o silah zamanında sıkıp o domuzu vurabilseydi videomuz belki biraz daha devam ediyor olacaktı. Olsun arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazlası için videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz.